Sen geç. Sen kal abi.
İş yeri içerisinde bu şekilde yüklü miktarda karton koliler içerisinde bu şekilde etil alkol olduğu görülmüş. Yapılan çalışmalarda etil alkollerin farklı aromalardaki alkollü içkilere çevrilmesi için alkol kitlerinin olduğu görülmüş.
Şurada açığı var abi.
Bu şekilde farklı aromalarda. Aynı şekilde etil alkollerin üzerine yapıştırmak için sahte olduğu değerlendirilen etiketler görülmüş. Yapılan çalışmaların devamında alkollü içkiye çevrilmiş şeffaf bidonlar içerisinde alkollü içkiler görülmüş. Aynı şekilde yapılan farklı yakalamalardan da anlaşılacağı üzere bu şekilde yapılan yakalamalarda satışa hazır vaziyette etil olduğu değerlendirilen alkollü içkiler görülmüş. Yine depo içerisinde bulunan ve karton haline, koli haline getirilen etil alkollerin şu tarafta bulunan yüklü miktarda kartonların olduğu görülmüş. Çalışmalarımız ve tasnif işlemlerimiz daha sonradan e, şube müdürlüğümüzde yapılmak üzere devam etmektedir. Arama işlerine devam ediyoruz.